Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, herkesin yapabileceği türde çok düzgün duran su taşılı bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin anlatımı için elimde bu şekilde ipim var. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tatlı ağır bir yeşil rengi arkadaşlar. Şöyle Alize Superlana tığ, renk numarasında merak eden olursa rengimiz ise yüz otuz sekiz. Evet, tığ ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığımı kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre tığ seçebilirsiniz. Elinize yatkın tığlar seçebilirsiniz. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım modelimize. Zincirler çekerek modelimi kuracağım arkadaşlar. Ee, sıra sonunda da kaç ve kaçın katları olduğunu video sonunda sizlere şöyle ben zincirlerimi saymadan çekiyorum. Siz de yapacağınız örgünün enine göre fazlasıyla zincirlerinizi çekin. Fazla gelen kısmı kesebilirsiniz. Evet, şöyle ben zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, şöyle model gösterecek kadar zincirlerimi ayarladım arkadaşlar. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Burada bir, iki, üç. Şöyle dördüncü zincirime girerek bu sıramı trabzan olarak ilerleyeceğim. Siz bu modeli zincir üzerine kurabilirsiniz. Sık iğneler yapıp sık iğne üzerine kurabilirsiniz. Farklı lastik örgülerin üzerine kurabilirsiniz. Yani her şekilde örgünün üzerine kurabileceğiniz bir model. Kesimlerini rahatlıkla yeleklerde yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Evet, ben bu sıramı ikili trabzan olarak tamamlayıp modelime zemin hazırlıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar modelime, zeminimi hazırladım. İkili trabzanlar yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım, geriye döndüm. Burada kenar bandı oluşturuyorum. Sizler yelek yapmak isteyenler için yapıyorum arkadaşlar bunu. Tabii ki bu modeli siz farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Şöyle iki, dört, toplamda beş tane kenar bandı oluşturdum. Sizler dediğim üzere isteğinize göre ayarlayın. Burada bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci Trabzanıma hemen burada üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Yine üçte çektiğim trabzanımı aynı yuvanın içine. Buradaki trabzanlarınızı ister ikili çekin, ister üçlü çekin. Tamamen sizlerin isteğine kalmış. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine trabzan. Tekrar arada iki zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Evet, zincirden sonra üç trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın içine bir tane trabzan. Arada iki zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. Bir zincir, tığımın başına ipimi aldım. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın içine yine su taşı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, arada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan üç tane üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Bir zincir, tığımın başına ipimi aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın içine yine şu arada yapmış olduğumuz modelimizi yapıyoruz. İki tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine battım. Bir zincir. Modelimiz bir sıra arkadaşlar. Bir sıradan oluşuyor. Tığımın başına ipimi aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın içine yine bu şekilde bir, iki, üç, arada iki zincir, aynı yuvanın içine batım. Devam ediyorum. Bir zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın içine yine bir trabzan, arada iki zincir, aynı yuvanın içine tekrardan trabzan. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Farklı bir işlemimiz yok. Bir zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci Trabzanımın içine yine su taşı yapıyorum arkadaşlar. iki, üç. iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan. bir, iki, üç. Burada arada bir zincirimi çektim. Burada kenar bandı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımdan giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş ve beşin katlarında trabzan üzerine bu şekilde modelinizi kurabilirsiniz. Hemen kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenardaki trabzanlarınızda yine ikili üçlü çekebilirsiniz. bir, iki, üç zincirimi çektim ve geriye döndüm. Modelimizi aynı şekilde üzerine uyguluyoruz. Çift taraflı bir model. üç zincirimden sonra ikinci sıramda da aynı işlemi yapıyorum. Tekrar üç, dört tane trabzan yaptım. Bu kenardaki kenar trabzanlarını siz isteğinize göre ayarlayın. Bir tane zincir çektim. Yine su taşının hemen üzerine su taşı yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç. üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Arada bir zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Burada yapmış olduğumuz kısma hemen iki zincirimin içine giriyorum. Bir trabzan, arada iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yapıyorum. Arada bir zincirimizi çekiyoruz. Su taşı üzerine su taşımızı yapıyoruz. Modelimizin hiçbir detayı yok. Rahatlıkla örgüye yeni başlayanların yapabileceği türde bir örnek. Evet, şöyle ben sıra sonuna kadar bu şekilde geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle en son kenar trabzanımı da yaptım. Bu şekilde tek sıradan oluşan kolay bir model. Şöyle ben modelimi birkaç sıra daha ilerletip tekrar sizlere biraz ilerlemiş halini göstereceğim modelimin.
Evet arkadaşlar, modelimi şöyle biraz daha ilerledim. Şöyle daha kendini gösterir bir hale geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı bir o kadar kolay, çift taraflı, tek sıradan oluşan bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Bundan çok güzel çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Eto şallarda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz bu örgüyü. Yani istediğiniz, dilediğiniz tığ işi örgü alanlarında kullanabileceğiniz yapımı kolay, güzel bir modelle geldim. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.